Murat olduğuna emin misiniz?
Bu sabah bir vatandaş civardaki karakollardan birini aramış. Adamın birini eski fabrika gibi bir yere getirmişler. Murat'ın fotoğrafından teşhis etmiş.
Özel harekata haber verildi mi?
Savcım şu anda arkadaşlar yoldalar, gidip bir bakacaklar. Eğer ifade doğruysa o zaman veririz savcım.
Tamam, bana da haber verin. Efendim Yasemin.
Leyla, e, hala yok mu bir haber?
Var var. Murat olduğunu düşündüğümüz biri var. Ekipler bakmaya gitti.
Of, çok şükür. Yani en azından hayatta olduğunu biliyoruz.
Aksi bir şey duymadık. Sen korkma. Ekipler bakacak, ben sana haber vereceğim.
Of, çok sağ ol Leyla ya. Yani inşallah sağ salim bulurlar ikisini de bir an önce.
İnşallah.
Abi birazdan arar. Ayık olalım.
Oğlum hadi açsanıza şu ışıkları.
Alo.
Geldim ben, içerideyim şimdi.
Tamam. Seni bekliyorum içeride.
Arkadaşımı rahat bırakın.
Gel sen gel. Onunla bir işimiz yok. Seninle var.
Geliyorum. Bekleyin, geliyorum.
Tamam abi. Adamımız gelmiş olabilir, bir bak.
Şşş, sakın. Sakın. Seni gerçekten öldürmek istemiyorum. Çok samimiyim bu konuda. O yüzden bırak silahını. Bırak! Geç şöyle şuraya. Çöz arkadaşımı.
Çöz. Aç lan, aç. Aç.
İyi misin sen?
İyiyim. İyiyim. Tam zamanında geldin. Neredeyse öldüreceklerdi.
Ben Doğan'ım yalnız.
Hiç fark etmez kardeşim. İstersen kazıklı voyvoda ol. Allah razı olsun. Ya. Ya bu adam lan kafamın üstünden vurdun herifi. Öldü mü bu acaba?
Evet.
Hadi ya. Sen nereden öğrendin böyle silah kullanmayı?
Konumuz bu mu gerçekten?
Ya ne bileyim işte ben de. Yani bugün kaçırıldım, şimdi bugün serbest kaldım falan. Şoktayım herhalde. Ölü adamlar. Bunu da mı öldüreceksin?
Kararını kendi verecek.
Abi ne istersen yaparım. Öldürme beni. Sadık denen herifin suçu bu. Adamı kaçırmamı istedi. Sonra seni alıp gelecektik.
Kes lan sesini. Kalk. Tutsana şunu.
Hep Sadık suçu.
Ha? Yapma, yapma, yapma. Ne yapacaksın onunla?
Ahşap oyma.
Abi ne gerek var, ne yapacak istersen yapacağım dedim ya.
Sana yemin ediyorum bunu isteyerek yapmıyorum.
Yapma.
Ama yaparım.
Sakin ol.
Nerede Sadık?
Saklanıyor.
Nerede saklanıyor?
Yemin ederim bilmiyorum. Levent diye biri var, o saklıyor abi.
Bana bak lan. Bana bak bana. Sanki bana yalan söylüyormuşsun gibi geliyor ama böyle mi?
Doğan Bey, Doğan kardeş. Adam belki doğru söylüyordur. Belki bilmiyordur gerçekten. Ha?
Otur lan şuraya. Otur şuraya. Gel benimle be.
Ha?
Bana bak. Birazcık sessiz olur musun lütfen? Adamı konuşturmaya çalışıyorum.
Tamam, tamam. Telefonun var mı?
Ne yapacaksın telefonu?
Yasemin'i bir arayayım. Kız arkadaşım merak etmiştir.
Telefonun var mı?
Ha. Merak etmiştir o da.
Al.
Sağ ol.
Alo?
Ha, Yasemin.
Murat?
Yasemin.
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim.
E, neredesin şu anda?
E, şimdi böyle eski fabrika gibi bir yerdeyim. Aa, bu saatten sonra bana bir şey olmaz herhalde ama.
E, geldi mi polisler Murat?
Polisler mi?
Ya e, Leyla ile konuştum.
Tamam, tamam kapat, arayacağım ben seni. Senin gitmen gerekiyor artık.
Niye?
Polisler geliyormuş, bir an önce gitsen.
İlk önce bunu konuşturmam lazım.
Bak vaktin yok, senin gitmen gerekiyor.
Sadık nerede?
Bilsem söylemez miyim? Saklanıyor işte.
Yalancısı!
Ne yapıyorsun birader, ne yapıyorsun?
Sadık nerede?
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Ya adam demek ki bilmiyor, gitsen artık hadi.
Ya o adam bu adam seni kaçırdı. Gerizekalı mısın sen?
Ya kaçırsın. Tamam bırak, ben hallederim gerisini. Polisler geliyor.
Sen niye bana yardım edip duruyorsun lan?
Lan çünkü ben senin arkadaşınım. Bin yıllık arkadaşınım ben senin. Anladın mı? Hem beni ölümden kurtardın. Tamam senin yüzünden düştük bu duruma ama kurtardın beni işte. Hem ben seni anlıyorum oğlum. Ben seni gerçekten anlıyorum.
Aa, anlıyor musun gerçekten?
Ha?
Neden?
Oğlum orada bir sürü çocuğu diri diri yaktılar. Sen o adamları cezasız bırakmadın, anladın mı? Cezalarını kestin. Oyuncakçı, katil, her neyse sen işte. O herifleri cezasız bırakmadın. Bu da benim içten içe hoşuma gidiyor. Ben seni içten içe destekliyorum. Yani başlarda belki değil ama sonra senin mevzunu anladıktan sonra ben seni anlıyorum oğlum, inanıyorum yani.
Çok özel bu söylediğin şey. Sağ ol.
Bana bak, sen her kimsen, Kenan, Doğan, İsmail, Muzaffer fark etmez. Sen benim kardeşimsin lan. Sen benim kardeşimsin lan. Hep de öyle kalacaksın.
Bana bak. Kenan'ın niye seni sevdiğini anladım. Sağ ol. Sağ ol.
Hadi şimdi git. Git, polisler gelmeden git.
Telefon almam lazım senden.
Al.
Bu benim son görüşün olabilir. Yani Kenan.
Yaşadığın bilim yeter.
Sağ ol.
Ambulans çağır. Ne olur.
Sus lan. Sus lan!
Polis!
Nerede kaldınız ya?
Geç şöyle geç.
Ben, ben zaten kaçırılan adamım. Murat ben, Murat. Silah falan da yok. Sa- Savcı Leyla'nın da arkadaşıyım ben yani.
Siz bir bakın. Siz iyi misiniz?
Ben iyiyim. İyiyim vallahi, çok şey olduk. Sonra işte böyle birdenbire çıktı ortaya. Yani adamları öldürdü.
Nereye gittiğini söyledim ona.
Yok söylemedi. Yemin ederim söylemedi.
Ama Sadık'ın peşinde. Bunu biliyorsun.
Evet, Sadık'ın peşinde yani. O konuda biraz ısrarcı galiba.
Refik komiser. Doğan'dan önce bulmalıyız biz Sadık'ı. Ekibe söyle. Nereye gittiyse oraya gidecek çünkü.
Savcım aldığımız yaralı adam da bilmiyor onun nerede olduğunu.
İş yerine baksınlar. Akrabalarına baksınlar. Telefon kayıtlarına baksınlar ha?
Tamam, hemen baktırıyorum.
Biliyorum, avukatıyım ben. Refik komiserim benim.
Ah, ya sen...
Murat, iyi misin? Ha?
İyiyim, iyiyim, iyiyim canım.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim, geçti.
Çok korktuk ya.